Glutensiz lezzetlerden herkese merhaba. Bugün ekranlarda gördüğünüz bu yumuşacık, üstelik tazeliğini de uzun süre koruyabilen bu lavaş ekmeği yapacağız. Malzemelerimiz çok basit. Bir su bardağı pirinç unu, bir su bardağı su, bir tatlı kaşığı sıvı yağ ve bir çay kaşığı kadar da tuz kullanacağız. Ekranlarda gördüğünüz bu tavanın içine suyu, tuzu ve sıvı yağı koydum. Şöyle bir karıştırıyorum ve su kaynamaya başlayana kadar bekliyorum. Kaynamaya başladığı noktada pirinç unu da ekliyoruz ve tahta bir kaşıkla bakın gördüğünüz gibi pirinç ununu bu suya yedirmeye çalışıyorum. Lapa lapa bir kıvam aldı. Daha fazla kesinlikle suya ihtiyacı yok. İstediğimiz kıvam bu. Ölçülerimiz tamamen birebir, yani bir ölçü suya bir ölçü pirinç unu. Ocağımı kapattım. Tavamın üzerine de gördüğünüz gibi bir kapak e, kapattım ve yaklaşık iki dakika kadar hamurumuzu dinlendirdik. iki dakika sonra gördüğünüz gibi bir kaseye alıyorum. Aslında e, tam bir hamur değil, şu anda lapa lapa görünen bir karışım. Şimdi ellerimizi böyle ıslatarak, soğuk suyla ıslatarak e, sıcak olan bu karışımı yoğurmaya başlıyoruz. Kesinlikle e, ekstra su koymayacağız. Lapa lapa olabilir. E, bu sizi yanıltmasın. Yoğurdukça e, kıvam alacak. Sadece ellerimizi yanmaması için ve e, hamurun elimize yapışmaması için bu suyu kullanıyoruz. Ve yaklaşık iki üç dakika yoğurduktan sonra gördüğünüz gibi böyle oyun hamuru kıvamında bir hamur elde ediyoruz. Hamuru açacağımız tezgahın üzerine bir miktar, az bir miktar unla unluyoruz. Hamurumuzu şimdi parçalara ayıracağız. Ben dört eşit parçaya ayırdım öncelikle. Sonrasında da elimizin avuçlarımızın arasında bu parçaları bir güzel yuvarlayarak bezelerimizi oluşturuyoruz. Çok az miktar unla bir merdane vasıtasıyla hamurumuzu açıyoruz. Çok aşırı inceltmemize gerek yok. Kenarları da düzgün olsun diye ben bir tencere kapağıyla kestim. Artan parçaları da tabii kesinlikle atmıyoruz. Bu parçaları da bir araya getirdiğimizde beşinci lavaş ekmeğimizi yapmış olacağız. Açtığımız bu e, lavaş ekmekleri daha önceden yüksek sıcaklığa ısıttığımız e, tavamızda ters yüz ederek pişiriyoruz. Yaklaşık üç beş dakika içinde bir lavaş pişmiş oluyor. Ee, diğer unlarla yaptığınız lavaşlar kadar hızlı pişmeyecek. Biraz daha uzun sürüyor. Gördüğünüz gibi e, bir süre sonra kabarcıklar oluşuyor. Hatta bir balon ekmeğe de dönüştürebiliyorsunuz bu ekmeğinizi. Evet, kızarmaya başladığı zaman tavadan alabilirsiniz.
Yaklaşık dört dakika içinde benim lavaş ekmeğim pişmiş oldu ve bir bezin arasına pişirdiğim lavaşları biriktiriyorum. Sonrasında tavsiyem hemen tüketmemeniz. Bir buzdolabı poşetine de koyuyorum. En az bir otuz dakika dinlendirdiğiniz zaman çok daha yumuşak, çok daha güzel lavaş ekmekleriniz olacak. Hatta bu lavaş ekmeği bir gün sonra bile aynı tazelikte bulabiliyorsunuz. Ee, hemen de size bir dürüm yapmak istiyorum. Ne kadar, e, kolay bir şekilde sarılabildiğini, ne kadar yumuşak olduğunu gösterebilmek adına. Umarız tarifimiz, e, faydalı olmuştur. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.